Garanti coins kasma taktiği bu videoda. Hadi başlayalım. Evet, bugün sizlere garanti coins kasacağınız taktiği göstereceğim. Bu arada her zaman yaptığınız gibi bu videoda rekor beğeni yaparsınız. Coins için de ayrıyetten rekoru da bence geçersiniz. Ayrıca abone değilseniz abone olup bildirim açmayı unutmayın. Ben bu videoya başlamadan önce 20.000 aboneye çok çok bir az kalmıştı. Böyle bir 20-30 abone falan kalmıştı galiba. Hani 20.000 olmuşuzdur diye tahmin ediyorum ve hatta şimdiden yeni hedef 21.000'e başlamışızdır bile. Evet, ilk olarak buradan gizemli transferlere gelmek istiyorum. Çünkü uyarım yapmak istiyorum. Burada görüyorsunuz artık Sokrates için son saatlerimiz. Mutlaka almadıysanız alın çünkü buradaki Ultimate Tots'u almak için çok önemli olacak. Evet, bugün sizlere hiç zarar etmeden garanti bir şekilde coins kasabileceğiniz olaydan bahsetmek istiyorum. Olayımız yine takaslarda. Hemen buradan altyapıya geldiğimizde en sağda kaydırdığımızda burada 106 109 sayesinde zarar etme imkanı olmadan garanti bir şekilde coins kasabiliyoruz. Takası yaptığımız zaman en altta görüyorsunuz en az 1.8 milyon coins alıyoruz ve takası yapmak için de 106 ile 109 arası satılabilir oyuncu almamız gerekiyor. Hatırlarsanız bu takası geçenlerde yapmıştık. Deneme yanılma yöntemi demiştik ama bu sefer garanti bir yönteme dönüştü. O zaman hatırlarsanız oyuncuları böyle bir 1.8, 1.9, işte 1.7'ye falan da var mıydı tam hatırlamıyorum ama genelde işte 1.8 tam böyle hani sınırda alıyorduk oyuncuları. Bir kere en düşük çıkınca coins hani haricinde bir tanesi çıkınca atıyorum 3 milyon 5 milyon bir tane çıktıysa kar etmiş oluyorduk. Hatta Pogba hesabında hatırlarsanız iyi coins'e kasmıştık. 9.4 milyon falan bayağı bir böyle güzel coins üst, bu 1.8 haricindeki diğerleri de çıkmıştı. O zaman bu takası yaptığımızda en düşük coins çıkınca hani az da olsa zarar etme imkanımız vardı. Fiyatlar düştüğü için artık zarar etme imkanımız yok. Çünkü oyuncunun fiyatı 1.8 milyonun altına düştü. Şimdi pazara geçelim ve sizlere oyuncuları göstereyim. Şimdi program olarak geliyoruz buraya. Şimdi bu programlarda Tots'a geliyoruz. Fantasy'ye geliyoruz. Buradaki Fener Festivali'ne geliyoruz. Daha sonrasında Rekortmenler ya olursa ve burada da bir de Flashback'i de bu şekilde aldığımızda gördüğünüz gibi bu programları seçiyoruz. Ardından geliyoruz buraya. Şöyle burayı 106 yapıyoruz. Burayı da 109 yapıyoruz ve arattığımızda şimdi en düşük oyuncular gelsin bakalım. Bak, coinslerini de bu şekilde sizlere göstermiş olacağım. Şöyle hemen bir kere daha bir yenilettirelim. Bir daha yenilesin. Bir daha şöyle gelsin. Evet, yenilendi gibi bakalım. Son bir Bir daha atacak mı? Atmayacak gibi. Evet, bu şekilde. En düşük oyunculara geldik. Şimdi arattığımız program belli. Arattığımız oyuncu arası belli. Gördüğünüz gibi oyuncularımıza baktığımızda şu anda bakın istenenler var, istenmeyenler var. Mesela buraya baktığımızda 1.640'a 108 yani bir oyuncu alabiliyorsunuz. Buraya baktığımızda Xavi'den mesela isteniyor. Buraya bakın 1.660'a var. Devamında burada mesela görüyorsunuz 1.770'e var. Sissoko'ya bakın 1.670. Bunlar sürekli oyuncu atıyor bu arada. Böyle bu şekilde hani şu anda diyebilirsiniz ki az var. Ama sürekli yeni yeni oyuncu atıyor, onu da söyleyeyim. Bakın görüyorsunuz mesela burada 1.710'a var. Gaia'ya baktığımızda ondan da aynı şekilde 1.710'a var. Ve bu şekilde görüyorsunuz bol bol aslında oyuncumuz var. Ve yarın gizemli transferler tekrardan başa sardığı için ne olacak? 108-110 arası oradan yine oyuncu alacağız ve ne olacak? Oradaki 108'ler ne olacak? Burada 108 ile 109 işimize yarayacak. Oradaki çıkanları insanlar satacak ve o oyuncuların fiyatları da düşecek. Ondan dolayı yine pazara oyuncu anlamında daha fazla oyuncu geleceği için hani daha da bu şekilde bu fiyatları ucuzdan alacağız. Yani bu takası yapmamız için gereken oyuncular artık 1.8'in altına düştüğü için bu takası yaptığımızda zarar etme ihtimalimiz yok. Her takası yaptığımızda hani en az coins çıksa bile artık kar ediyoruz. Daha yüksek coinsler çıkarsa şansınıza göre karımız daha da artıyor. Garanti kar için hani en fazla 1.8'in altına hani mutlaka alın. Hani bu videodan sonra bu oyuncularda istekler artabilir ama sürekli bu fiyatlardan hani yeni kartlar dediğim gibi atıyor. Ondan dolayı hemen yapayım diye kartı hani garanti kardan vazgeçmeyin. Onu bahsediyorum. Yani biraz bekleyin. Yarın da bekleyebilirsiniz. Ama yani bu şekilde bence toplarsınız. Çünkü sürekli fark ettim. Oyuncu alırken de hep yeni yeni geliyor bu fiyatlardan. Ondan dolayı bu fiyatlardan zaten alırsınız. Tabii şöyle bir şey de var. Yani yakında bu takasın istedikleri, yani bu gereksinim olayını değiştirirlerse ve fiyatını da aynı şekilde değiştirirlerse şaşırmayın. Çünkü bu takaslar ilk geldiğinde oyuncular daha pahalıydı. Şu an fiyatlar düştüğü için hani her takasta kar ediyoruz neredeyse ve bundan dolayı EA yakında bu takasları değiştirirse yani bir sürpriz olmaz. Bu büyük bir sürpriz, normal karşılarız yani bunu. Ama siz bu takas değişmeden yapabildiğiniz kadar yapın. Hatta yarın bu takas yenilenecek bu arada, bakın şu an 14 saati var. Süresi bitmeden mutlaka yapmaya çalışın. 30 tane hakkımız var yine aynı zaten bu. Hatta şunu da yapabilirsiniz. Yarın da yine yenileneceği için daha fazla oyuncu alın. Mesela 30 yerine 60 oyuncu alın ve yarın yenilendiği anda yine aynı şekilde yaparsınız ve bu şekilde iki kere yani 30-30 yaparsınız ve böyle bakalım coins'de kasmış olursunuz. Şu var. Şimdi bu ilk takasa geldiğimizde bu 102-105 takasında yani kar etme şansımız neredeyse yok. Çünkü 102-105 takası en az 200k. Bakın burada görüyorsunuz 260k ve en fazla da 1.4 milyon coins veriyor. Pazarda bu oyuncunun fiyatları 1 milyon civarında. En yüksek coins çıkma şansı da bayağı bir az olduğu için yani bu takası önermiyorum. Yapmayın. Hani boşa zarar yani. Hiçbir şekilde karı yok. Bu sondaki takas da biliyorsunuz 110 gen takası. Bunda da en az 11 milyon coins veriyor. Pazarda bazı 110'lar 11.4 milyona alınabiliyor. En düşük coins çıktığında ne olmuş olur? 400 bin 500 bin bir zararımız olur. Ama diğer çıktığında da kar edebiliyoruz. Yani bu az önceki takasa göre biraz daha yapılabilir. Yani biraz şans verilebilir aslında, öyle bir takas bu. İsterseniz bir iki tane böyle ucuz oyunculardan alıp bunu deneyebilirsiniz. Yani bilmiyorum, belki ben denerim ama şu anda asıl hedefimiz bizim buradan bu takası yapıp garanti coins'i almak olacak. Şimdi gelin bakalım ne olacak göreceğiz. Oyuncularımız burada. Hepsini dediğim gibi düşük fiyatlardan aldım zaten. Ve bakalım, hazırsanız başlıyoruz. İlk takasımız ve ilk başlangıcımız 1.8'de oldu. Geçen sefer hatırlarsanız Pogba mükemmeldi ve diğer hesaplarda hiç doğru düzgün çıkaramamıştık. Burada bakalım ne olacak. Şu anda en düşüklerden devam ediyoruz. Geldik yine 1.8. Bir sonrakindeyiz. 1.8. Hemen 6. yı açıyoruz. 1.8 daha geldi. Bir sonrakine geldik. Yani şu an her türlü zaten geçenkine göre kar ediyoruz. Ama tabii ki bir yüksek daha çıksa daha çok kar etmiş olacağız. Bakalım ne olacak. Şöyle geldik. Diğerini açıyoruz hemen. 1.8 geldi. Bir sonraki açalım bunu da. 1.8 daha geldi. Bastık. 11. paket. Burada da 1.8. 12'ye geldik. 9.4. Bak. Bak müthiş. Bak Pogba hesabı yine. Coins olan hesap çok fazla coins kastırıyor, ben anlamıyorum. Ve 9.4'ü aldık. Hemen devam ediyoruz. Bir sonraki. Burada ne geldi? 1.8 geldi. 14'e geçtik. Buradan yine 1.8 geldi. Bir sonrakini açıyoruz. Ve 1.8 tekrardan. 16'ya geçtik. Artık yarıladık yolu. Ve 1.8 tekrardan. Hemen geldik diğerine. Buradan yine 1.8. Az bir aradakilerden de ver ya. Tamam, maksimumu aldık. Minimumu almaya devam ediyoruz. Bir aradaki yerde o 5 milyondan falan da ver. Yine 1.8. 20'ye geldik. Açalım 20'ye. 1.8 tekrardan. 21'deyiz şimdi. Açıyoruz. Yine aynı. 22'ye geçtik. Ve 22'de de aynı şekilde 1.8 geliyor. Geldik. Bir sonraki tekrardan 1.8'imizi aldık. 24 ve yine aynı. 25'e geldik. 25'ince ne varmış? Yine aynı geldi. Ve bir kere mi verecek sadece? Bakalım başka verecek mi? Şöyle 27'ye geçtik. Ve buradan da yine aynısını aldık. 28.
28'de de 1.8 geliyor. 29'a geçelim. Bakalım burada var mı şey? Yok. Burada da aynı. Ve bu hesabın sonuncusu. Açıyoruz. 1.8 gelmiş oldu. Evet, toplam 30 tane yaptık. Bir kere 9.4 çıkardık. Diğerlerinden de her açtığımızda kar ettiğimiz için yani burada bir kere 9.4 çıkması sayesinde en az 10 milyon kasmış olduk. Uğraştık mı? Hiçbir şekilde uğraşmadık. Ne yaptık? Oyuncu aldık, geldik, buraya verdik. Bu şekilde. Böyle en az bir 10 milyonumuzu kasmış olduk. Şansa göre hani hiçbiri de çıkmayabilir en üsttekilerden. Hepsi de çıkabilir. Şimdi şöyle bir önce retroya gelmek istiyorum. Ardından geçen yaptığımız takasın oyuncusuna geleceğim pazardan. Önce şuraya bir gelelim ve buradan sol taraftaki oyuncuyu açalım. Bakalım ne çıkacak. Yola gidiyoruz. İkon mu geliyor? Ne geliyor? İtalya geliyor. SNT Del Piero mu? O kim bu? Immobile mi? Evet, Immo geliyor ve evet, müthiş. Ben hiçbir şey anlamadım. Müthiş yani. Harbi 86'dan niye hala yola gidiyor burada? Ve buradan bunu yaptık bu şekilde. Gelelim buraya açalım. Bakalım var mı güzel bir şey? Şanslı olur muyuz bugün burada? Açıyoruz paketimizi. Yok. Ne geldi? 200 bin en düşüğü gelmiş oldu. Şimdi gelelim buraya. Hazırsanız geçen gün ne olmuştu? 116 gen takasını yapmıştık. Ve 116 arasında aslında o zaman en pahalısı, en iyisini çıkarmıştık. Şimdi durumlarına bakalım. Ne durumlar? Görüyorsunuz en düşüğü 1380'e kadar düşmüş. En yükseği de 1400, 1540 ile şu anda Zanetti, arkasında Vinicius 20 orada milyon var falan filan, bu şekilde ilerliyor. Ve Vinicius şu an durumuna baktığımızda tam 1,5 milyona 11 tane konmuş. Altta 14 ve öbür altta 3 tane var. Hazırsanız 3, 2 ve 1 bastım. Ve karşınızda 1.730 milyon bu şekilde 1.7 milyara Vinicius'umuzu satmış olduk. İnanılmaz. Harbiden inanılmaz. Bir ara tam böyle bir oyuna girdim. Vinicius'un fiyata bakayım dedim pazardan. O anda satılmıyordu. Böyle bir baktım, baktım, baktım. Az vardı ve bir döndüm, bildirim geldi. Tak. Baktım Vinicius satılmış ve 1 nokta bu şekilde 7 milyara coins'imizi almış olduk. Evet, coins'imizi aldığımızda bu şekilde 1,5 milyar gelmiş oldu. 173 milyon bu şekilde kesintiye gitti. 250 milyon civarında coins kasmış olduk ve tabii ki satılması sayesinde, yoksa şu anda kendisi daha da düşmüştü. Ondan dolayı böyle iyi oldu. Şimdi Enez hesabına geçelim. Bakalım oradaki coins takasında neler yapacağız. Evet, şimdi geldik Enez hesabına. Hemen buradan altyapıya geliyoruz ve buradan da 106 109 buradaki takasımıza geliyoruz ve hazırsanız oyuncularımız hazır, bizleri bekliyor. Hemen başlıyoruz. Bakalım 30 tane de ne çıkaracağız? Şanslı olacak mıyız? 1.8'in dışında bir şeyler çıkacak mı? Hep birlikte görelim. Hemen 3'e geçtik. Buradan 3'ü açtık. Yine 1.8. Bir sonrakindeyiz.
Buradan geldik. 5.'yi hemen açtık. 5.1 bak. Erken başladık. Enes abi şaşırttı. 5.1'i aldık buradan. Hemen bir sonraki yine 1.8 bastık. Martial'i verdik. 1.8 daha geldi. 8.deyiz. Burada da yine 1.8. Ve buradan ne geliyor? Yine aynı. 10.'ya geldik. Tolisso'muzu verdik. Aynı aldık. 11 yine bir Tolisso ve yine 1.8. Bir sonrakindeyiz. Açtık bunu. Yine burada da aynı devam ediyoruz. Bakalım sırada ne zaman gelecek? 5.1'i gördük. Artık yine farklı görürsek çok daha güzel olur. Şöyle geldik yine 1.8. Rafael Leao'ya da veriyoruz. Buradan yine 1.8. Yine Leao. Şöyle 1.8'e geldi yine. 18.deyiz. Burada da yine artık yarıyı geçtik. 19. 1.8 tekrardan. 20'ye geçtik. Burada da yine aynı. 21'deyiz. 1.8 yine. 22. Yine aynı. 23'e geçtik. Var mı bir şey? Yok. 24'teyiz. Yine aynı. 25. Buradan da yine aynı. 26'ya geldik. Yine aynı. 27. Artık ver bir şey. Yok. Yine vermedi. 28'e geçtik. Buradan yok. Galiba bu kadar vermeyecek. Bir tane verdi. Ve sonuncuyu da açıyoruz. Bakalım. Sonuncuda var mı bir şey? Yok. Evet, burada da 9.4 çıkmasa da en azından ortadaki coinslerden biri çıkmış oldu ve burada da yine karımızı yapmış olduk. Şimdi gelelim burada retroya ve buradan önce sol taraftakini bir açalım. Ardından da gelelim oradaki retro paketimizi açacağız. Ne oluyor bakalım? Totti geliyor. Brezilya geliyor. SNT geliyor. Arsenal ve Gabriel geliyor. Evet. 104 genlik Gabriel gelmiş oldu. Buradan da hemen son pakete geçiyoruz buraya. Burayı da açalım. Buradan da güzel bir şey gelir mi? 1 milyon coins geldi. Burası da böyleydi. Evet, son olarak Justin'e geldik. Hemen buradan da yine altyapı kısmına geliyoruz ve buradan da takaslarımıza başlıyoruz. Oyuncularımız hazır ve hemen hızlı ekleyip oyuncularımızı takaslara vermeye başlayalım. Ve bakalım burada en azından az öncekiler gibi en az bir tane istiyoruz. Bakalım ne olacak. Yine her türlü karımızı yapıyoruz ama daha fazla kar herkes ister. O yüzden biz de istiyoruz. Hemen dördüncüye geçtik. Buradan yine başladık. Beşinciye geçelim. Ve ilk 5'te bir şey gelmedi. En düşüklerinden devam ediyoruz. Geldik şimdi 6'ya. 1.8. Hemen diğerini açalım. Buradan yine 1.8 geldi. 8.ye geçtik. Açıyoruz. Yine 1.8. 9'a geldik. 9'da ne var? Yine 1.8 var. Ve 10. paketimizde var mı bir şey? Yok. Tamam. İlk başta ilk 10'luyu 1.8'e tamamladık. Şimdi geldik 11 ile 20 arasına. Bakalım burada bir şeyler çıkacak mı? Yine 1.8. Bir sonrakindeyiz.
Buradan ne geldi? 1.8 geldi. 14'teyiz şimdi. Açıyoruz. Burada da aynı. 15'e geçelim. Ve 15'te yine 1.8 varmış. Geldik 16'ya. Hemen 16'yı da açıyoruz. Ve buradan yine en düşüğünü aldık. 17'deyiz. 17'de yine aynı. 18'e geldik şimdi. 18'de açtık. Buradan 19 şimdi. Ve buradan yine aynı. Ve geldik şimdi 20'ye. 20 var mı bir şey? Yok. Son 10 tane kaldı. Hemen onları da açıyoruz hızlı hızlı. Ve buradan 22'ye geldik. Açtık. Yine aynı. Bir sonrakine geçtik. Artık son takaslarımız. Ver bir tane böyle bir yüksek ver. Daha çok olsun karımız. 1.8. 25'e geçiyoruz. 25'ten yine 1.8. 26'ya geldik. 26'dan 1.8. 27 var mı bir şey? Yok. 28'e geçiyoruz şimdi. Ve 28'den 1.8 geldi. 29 ve burada da 1.8. Az önce bak sırayla gittik. 9, 4, 5, 1. Şimdi 3 ver bari. Bak öyle tamamlayalım. Son takasımız geliyor. Ve son takasımızdan burada da 1.8. Justin hesabı 2 oldu. Çok şanssız ama en azından Enes hesabı azıcık gelişmiş gibi görünüyor. Buradan da görüyorsunuz. Yine karımızı yaptık ama 9-4 işte o 3 tanesini çıkaramadık. Ve burada da aynı şekilde son olarak geliyoruz retro yıldızlara. Hemen ilk baştakini açacağız önce. Şuradan gelelim günlük hedefe. Günlük hedefin oyuncağını açıyoruz. Var mı bir şey? Yola gitmedik hiç. Ne geldi? 105 genlik Gallagher geldi. Burada böyle. Ve geldik buraya. Buradan bir şey görür müyüz? Bakalım ne çıkaracağız? Var mı bir şey? Yok. 1 milyon coins geldi. Burada da. Evet, takasımız bu şekilde. Dediğim gibi garanti coins kasmak için oyunculara 1.8'den fazla para vermeyin. Pazara sürekli yeni yeni ekleniyor ve takip edin, bu şekilde ucuza alın. Sonra da bu şekilde gelin buraya coinslerinizi kasın. Yani sonuç olarak bu taktik aslında baktığımızda sizlere 100-200 milyon kastırmaz ama en azından hiç uğraşmadan garanti bir şekilde 3, 5, 10, 20, 30 milyon kasabilirsiniz. Belki 5 kere 9 milyon çıkarırsınız. Yani tamamen şansa bağlı olarak ve hiç uğraşmadan böyle coins takasını yaparak buradan coins rahat bir şekilde kasabilirsiniz. Olayımız bu yani ve tabii ki yine böyle takaslar olursa mutlaka yine videosunda yapacağım. Sizler bu videodan sonra bu takası yaparsanız, yapmayı düşünüyorsanız yapanlar mutlaka yoruma oyuncuları kaçtan aldınız ve ne kadar kastınız, ekstra olarak 1.8'in dışında neler çıktı mutlaka yorumlara yazın. Videomuz sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Bay bay.